KNIDOS kıyafeti. KNIDOS Antik Kenti. Tarihi KNIDOS Antik Şehrine gidiyoruz. Yol üstündeki manzarayı çok güzel bulduğumuz için durduk. Bir iki resim çektik ve burayı da tekrar görüntülemek istedik. Harika bir görüntü var. KNIDOS Antik Kenti'ne geldik. Kalıntıların olduğu yere. Otopark bulmakta güçlük çektik. Ne yazık ki böyle bir antik kentte otopark bile yapmamışlar bizimkiler. Yani otopark bile yok. Gerisini siz düşünün. Tabii otoparkın olmamasının üzerine bir de bizim seçkin halkımızın seçkin park etme özelliklerini de üstüne koyduğunuzda park etmekte güçlük çekebilirsiniz, yer bulmakta. Bunu dikkate alarak gelin derim. Biraz erken gelin en azından, dikkate alma, anca öyle olabilir diye düşünüyorum. Biz bir yer bulduk, böyle otlu motlu bir yer ama kendimize attık oraya bir şekilde. Şu anda antik kentin bilet alma bölümüne doğru yürüyoruz. Eşimle beraber. Belgin Hanım da şapkasıyla ve maskesiyle şu anda yanımdaki yerini almış bulunuyor. Antik kente deniz yoluyla gelip görmek isteyenler de bu şekilde tekneleriyle geliyorlar. Teknelerini demirledikten sonra zannediyorum karaya çıkarak daha küçük kurtarma tekneleriyle, şurada iskele var çünkü, antik kenti dolaşmış oluyorlar. Genellikle bütün antik kentlerde olan amfiteatr denilen bölge hemen bizim sağımızda. Bu bölge KNIDOS Antik Şehri aslında iki bölgeden oluşuyor. Bir tanesi bu üstünde durduğum sağ tarafta size gösterdiğim ana kara ve diğeri de şu karşıki ada. Zamanla adayla anakara doldurulmuş ve yarımada şeklini almış ama aslında karşıdaki bölüm ada. O çağlarda, yani milattan önce 5. 6. yüzyıllara kadar gidiyor buluntular. O çağlarda adaymış orası ve ayrı bir ismi var. İki tane şehir, yani birbirine yakın iki tane antik şehir gibi düşünebilirsiniz ama şu anda yarımadayla birleşmiş durumda. Arası yapay olarak birleştirilmiş. Buradaki KNIDOS Şehrinde ilginç şekilde kanalizasyon sistemi bulunmuş. O da benim çok ilgimi çekmişti. Bugün ülkemizde pek çok yerde kanalizasyon sistemi yokken burada antik kentte bir kanalizasyon sisteminden bahsedilmesi benim çok ilgimi çekti. Ayrıca şehirleşme var. Yani doğu batı istikametlerinde ana şehirde 5 tane yol var. Kuzey güney olarak da bir ana cadde ile bu bölünmüş durumda. Buna kafesleme tekniği diyorlar. Kafesleme tekniğiyle oluşturdukları bir şehir yani burası. Şehircilik bizde ne kadar var? Ne kadar kafes şekliyle mahallelerimiz, sokaklarımız, işte siz takdir edin. Ama milattan önce bunlar yapılmış ilginç şekilde. Bu bölgedeki kazılar İngilizler tarafından 1847-49'da İngiliz birisi tarafından başlatılmış. Tabii ki bulunanlar yağmalanmış ve İngiltere'deki British Museum'a götürülmüş. Hiçbir şeyimize sahip olmadığımız gibi Osmanlı çocukları var yani, onlar kendilerini bilirler. Onlara da sahip olmamışlar. İngilizlere vermişler. Dolayısıyla ne yazık ki kendi tarihimiz, sınırlarımız içerisindeki tarih yağmalanmış gitmiş kısaca. Bize kalanlar da herhalde değersiz bazı taşlar ama hiç değilse buna sahip olalım diyoruz. Ne kadar sahip olduğumuz takdire değer artık, bilmiyorum. Herkesin kendi görüşü olacak. Şimdi biz bilet alalım. İşlemeler harika. O zamandan kalan işlemeler çok ilginç. Evet, bahsettiğim gibi taraçalama, kafesleme yöntemiyle yapılmış olan evlerden oluşan bölgeler. Dediğim gibi doğu batı istikametinde 5, kuzey güney istikametinde bir ana cadde ile böyle bölümlenmiş, taraçalanmış şekilde yerleşim yapmışlar. Tabii çeşitli tapınaklar vesaire de içerisinde kiliseler, tapınaklar vesaire mevcut. Tepeye doğru görüldüğü gibi, bilmiyorum uzaklar net gözükebiliyor mu? Bütün tepe, bütün bölge aslında antik kent. Sadece orayla kalmıyor. Biraz önce söylediğim gibi şu karşıdaki bölge de aslında adaymış. Şurada da bir zaten tepe var, ileride görüyorsunuz. Üzerinde bir yapı var. O yapı tahmin ediyorum bir deniz feneri aynı zamanda şu anda.
Bu bölgede Helenistik çağdan, milattan önce 5-6. Yüzyıllardan beri yerleşim yapılmış. Dionysus Tapınağı bu bölgedeymiş. Görüldüğü gibi kalıntıları kalmış tabii. İçerisindeki pek çok tarihi malzeme de yağmalanmış, söylediğim gibi İngilizler tarafından British Museum'a götürülmüş 1850'li yıllarda. Evet. Dikkat ederseniz küçük tiyatro gösterilerin yapıldığı yer. Aslında bu bölgede iki tane liman varmış. Kuzey Liman, Güney Liman. Kuzey Liman askeri, Güney Liman ise ticari olarak kullanılmış. Ticaret gemileri için. Zamanla tabii çeşitli fonksiyonlar eklenmiş. Bölge aynı zamanda sanatın da bir merkezi haline gelmiş. Sadece ticaretin değil. Batı Anadolu antik kentlerinin arasında en önemlilerinden biri olarak söyleniyor. Bakın taşın üzerinde bir figür var. Tahmin ediyorum seçebileceksiniz. İki insan figürü birbiriyle konuşuyor.
Kadın ve erkek olabilir.
Kadın erkek de olabilir, doğru. Oyulmuş. Her taşta işleme var bir kere. Son derece zarif motiflerle işlemeler var. Evet, milattan önce 6. yüzyıllardan itibaren görülmeye başlanan bu yuvarlak sütunlar burada da mevcut. Yapı mimarisi adına kendine özgü bir mimarisi var.
Acayip olmalı.
O dönemin, evet, harika elle yapılan oymalar, işin ilginç tarafı.
Ve taşa.
Kırıldığı zaman yaparken, yapmak istediğin şeyi kazarken veya oyarken kırıldığı zaman bütün özelliği yitiriliyor. Ne kadar incelikli çalışıldığını buradan insan anlıyor zaten. Bazılarımız için ya ne önemi var taş yığını, bazılarımız için de ya nasıl yapmışlar insanlar o zamanlar, milattan önceden bahsediyoruz, nasıl bir şey diye hayranlık uyandıracak yapılar. Kişiye göre tabii değişiyor verilen değer ama genele baktığımızda çok değerli tarihi bir nokta. Burada insanlar yaşamışlar, hayatlar kapanmış, ömürler açılmış, kimler kimler yaşamışlar, ne olaylar geçmiş, ne suikastlar olmuş. İnsan merak ediyor tabii yönetimini. Ayrıca ilginç şekilde bir şey var burada. Bir çeşme olayı var.
Çeşme var ama o zamanki su işleri müdürü varmış bölgede. Yazıtlardan öğrendikleri su işleri müdürü o çeşmeyi halkı için hediye etmiş, yaptırmış ve hediye etmiş. İsmini, detayını vesairesini öğrenmek için lütfen internete girip sizler de inceleyiniz. Ben okuduklarımdan aklımda kalan birkaç şeyi söylüyorum size. Yoksa çok daha geniş bilgiler tabii ki mevcut. Bu bölgeden merdivenlerden yukarıya doğru çıkıyoruz. Bölge düzlük olmadığı için zaman zaman yol, zaman zaman merdiven sistemiyle şehir içerisi yerleşimi yapmışlar. Bu bölge merdivenli bir bölge. Her iki merdiven arası da bayağı 5 metre, 4 metre, 3 metre gibi aralıklı rahatlıkla çıkılabilen bir bölge. Bu bölgede turistlerin en fazla rağbet ettiği olay hem burayı görmek hem de gördükleri saati akşam güneş batımına denk getirip güneşin batışını, batıdan batışını izlemek çok methedilen, çok fazla turistik olarak tabir edilen bir aktivite. Biz de gelmişken tabii bunu yapacağız ama güneşi batırırken yürüyeceğiniz mesafe sizi batırabilir. Yani <laughs> öyle diyebiliriz. Dolayısıyla bakın yüzlerce metre yukarıda hala oluşumlar mevcut. Biraz da spor yapmış olursunuz. Bence gelirseniz burayı mutlaka görün derim. Yukarıdan aşağıda şöyle bir liman kısmını göstereyim. Şehrin anıtsal girişi denilen bölgeye geldik. Orijinali şu şekildeymiş. Yazıtlardan ve kalıntılar da bu şekilde.
Şu anda en tepeye çıktık. İzleme tepesi adına en tepeye çıktık. Aşağıda güzel bir körfez var. Küçük bir koy var daha doğrusu. Koyun ortasında da bir yeşillik bir bölge var. Kayalık olabilir. Bu bölge iyi balık yapar aslında. Biz bir balıkçı gözüyle bakıyoruz ama işin şaka tarafı tabii. Buradan güneşin batışını birazdan hep beraber buradaki konuklarla beraber biz de izlemiş olacağız. Birkaç dakika içerisinde güneş kaybolacak. Çok romantik, çok hoş bir yer. Yanlarında içeceklerini getirenler de burada şaraplarını, biralarını veya başka içeceklerini içiyorlar. Zevkle güneşin batışını seyrediyorlar. Bir gün daha bitiyor Knidos'ta. Batıyor, kayboluyor. Hop, yok oldu.